Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Kıskanç Kurbağa Eda. Kitabımızın yazarı Tulin Közükoğlu, resimleyen Sedat Girgin. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben topladım sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttuğum bir gün uçuverdi içeri. Örümcek ise bir sabah 7'de bacadan aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi. Kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa 86. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela kurbağam Eda. Bir bilseniz ne kadar da kıskanç. Kıskanç kurbağa mı olurmuş demeyin. Vallahi de kıskanç, billahi de kıskanç. İnanmazsanız anlatacağım hikayeye kulak verin. Çok ilginçtir bizim Eda. Aklı fikri hep başkalarının ne yaptığında. Bir gün Örümcek Rıza bir ağ örmüş tavana. Hayran kaldım. Doğal olarak başladım iltifata. Aman da aman, ne becerikliymiş benim minik örümceğim dememe kalmadan Eda hop diye zıplamasın mı? Ne var yani, ben de yaparım aynısını diyerek ağa takılıp takılmasın mı? Başka bir gün köpek Kaya ile başladık oyun oynamaya. Kaya öyle güzel yakalıyor ki topu. Profesyonel bir sporcu adeta. Aman da aman, ne becerikliymiş benim minik köpeğim dememe kalmadan Eda hop diye zıplamasın mı? Ne var yani, ben de yaparım aynısını diyerek kendini kayanın ağzında bulmasın mı? Sıcak bir gün kuş semadan serinletmesini istedim beni. Uçtu etrafımda kanat çırparak, tıpkı yelpaze gibi. Aman da aman, ne becerikliymiş benim minik kuşum dememe kalmadan Eda hop diye zıplamasın mı? Ne var yani, ben de yaparım aynısını diyerek Mina'nın dikenlerine iniş yapmasın mı? Canım Eda, cicim Eda, nedir derdin söyle bana. Biraz daha beni sevmeni istiyorum ama ben hiçbir şeyi beceremiyorum. Herkesin becerileri başka başka ama bil ki sevgim hiç alakası yok bununla. Ağ örmesen de, top oynamasan da, kanatlanıp uçamasan da seni çok seviyorum, sakın unutma. Hem zaten sen çok beceriklisin aslında. İnanmazsan geç karşıma. Haydi Eda, zıpla da zıpla, zıpla da zıpla.
Evet, kitabımız Eda'nın kendi yeteneğini keşfetmesiyle burada sona erdi çocuklar. Başka sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.